Ben Kerem Ayan, İstanbul Film Festivali direktörüyüm. 43 yıldır film festivali yapıyoruz İstanbul'da. 20 sene önce de bu film ekimini yapmaya başladık. Film ekimi şöyle oldu aslında. Biz Nisan ayında olduğumuz için Cannes Film Festivali'nin filmlerini göstermek için çok geç kalıyoruz. Yani bir sene beklememiz gerekiyor. O yüzden bir Ekim ayında bir ön gösterim serisi yapalım dedik. Çok böyle butik bir etkinlik ve de adı Film Ekimi olsun diye o şekilde başladık. İlk başta 10 film vardı. Şimdi bugün 50 filme kadar çıkıyoruz aşağı yukarı. Bu sene 40 küsur film var. Ve de aslında sonbahar kış sezonunda çıkacak filmlerin ön gösterimini yapıyoruz. Yani gösterdiğimiz filmlerin %90'ı vizyona da girecek olan filmler, sadece önceden seyretme keyfi yaşıyor seyirci. Film Ekimi birazcık seyircinin gittiğinde beklediği filmleri gördüğü bir festival. Ödüllü film görüyor. Adından çok bahsedilmiş film görüyor aslında. Hani bir keşif festivali değil. Mesela İstanbul Film Festivali daha çok yönetmen keşfettikleri, işte eski filmler seyrettikleri festival ama Film Ekimi öyle değil. O yüzden de ağırlıklı olarak Cannes ve Venedik filmlerine yoğunlaşıyoruz. Cannes ve Venedik Film Festivali'nin bütün ödüllü filmlerini getirmeye çalışıyoruz. Hatta bu sene de işte Cannes'da en iyi film kazanmış Anora oynadı. Ondan başka yine Venedik Film Festivali'nden Hala Buradayım adlı film var. O da bu sene Venedik'te ödül kazanmış. Ondan başka yine Cannes Film Festivali'nden dediğim gibi oldukça böyle adından bahsedilen filmler var. Hemen şunu da söyleyeyim hazır bu konu açılmışken, şöyle oluyor bazen, İstanbul'da bu filmler var da niye İzmir'de yok gibi söylentiler oluyor. O da şöyle, biz şirketlerle belli bir sayıda anlaşıyoruz. Bazı şirketler film vizyona çıkacağı için, mesela Almodovar'ın son filmi İzmir'de yok. Çünkü 1 Kasım'da vizyona çıkıyor. Onlar dediler ki hayır, seyirci vizyonda seyretsin. Böyle de anlaşmalar yapıyoruz. O yüzden bazı, hani biz çok istememize rağmen olmayabiliyor. Birkaç sene önce biz yavaş yavaş İstanbul dışına gitmeye başlamıştık. Ankara ve İzmir'e, işte Diyarbakır'a, başka şehirlere giderken Covid gelince her şey kesildi. Şimdi Covid'den sonra yavaş yavaş yine bu senede işte Ankara, İzmir, Diyarbakır şeklinde yine 3 şehrimize gidiyoruz. Tabii hani bütün Türkiye'ye ne yazık ki yayılamıyoruz. Tabii finansal olarak da çok kolay bir şey değil ama en azından bu sene böyle bir çizgi halinde işte İzmir, Ankara, Diyarbakır bir şekilde Türkiye'yi kapsıyoruz. İstanbul çok iyi geçti. İstanbul'un son 4 gününde biz Diyarbakır'a gittik. Bunları da biraz aslında şehirlerle konuşarak ayarladık. Çünkü salonların boşluğu, nerede yapacağımız, bunlar çok önemli olduğu için. Bir de tabii İzmir'de sezon geniş, hava şu anda çok güzel mesela. O yüzden <laughs> okey bir tarihteyiz. Diyarbakır'da oldukça iyi geçti. Ankara'da ilk defa Kült Kavaklıdere, eski Kavaklıdere sineması tekrardan açıldı. Orada yaptık. Ben Ankara'da değildim ama duyduğum kadarıyla oldukça iyi geçmiş. Şimdi İzmir'e geldik ama salonlar dolu, rağbet var. Hatta seyirciler niye Nisan'da da gelmiyorsunuz diye sormuşlar. Bakarız, konuşuruz inşallah.
Ama oldukça iyi geçiyor gerçekten. Anora'yı söylemiştim. Anora vizyona da çıkacak. Cannes'ın en iyi filmi, gerçekten çok eğlenceli, çok komik bir film. Cumartesi günü Emilia Perez adlı film var. Cannes'da hem en iyi kadın oyuncu kazandırdı bütün kadın oyuncularına, hem de jüri büyük ödülü aldı. Gerçekten inanılmaz ve çok şaşırtıcı bir müzikal. Yine pazar günü sanırım Köpek Davası diye bir film var. Tarihte ilk kez mahkemeye verilen bir köpeğin hikayesini anlatıyor. O da oldukça enteresan bir film. Bu sene Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü Miguel Gomes'e kazandıran Büyük Yolculuk adlı Portekiz filmi var. O da cumartesi günü gösterilecek. Ondan başka bir de bir filmimiz var. Bunu Nisan ayına almak isteyip alamamıştık. Çünkü Berlin Film Festivali'nden. Berlin'de en iyi erkek oyuncu ödülü kazandıran A Different Man adlı bir film. Sebastian Stan'a. O filmi de orada alamadık. Ekim'e alabildik. O da böyle çok enteresan, çok garip bir film. Onu da şiddetle tavsiye ederim.